Bugün, oldukça ilginç ve önemli bir konunun derinliklerine ineceğiz. Narsistlerin kesinlikle nefret ettiği 7 şey. Ama hepsi bu kadar değil. Ayrıca, Stoacı felsefenin narsistlerle nasıl etkili bir şekilde başa çıkmamıza yardımcı olabileceğini de keşfedeceğiz. Peki, narsistler tam olarak neyden nefret ediyor ve bu bilgiyi nasıl avantajımıza kullanabiliriz? Öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izleyin. Henüz abone olmadıysanız, daha fazla ilginç içerik için hemen abone olun. Listeye geçmeden önce, narsisizmin ne olduğunu anlamak önemlidir. Narsisizm, büyüklenmeci bir kendini önemseme duygusu, aşırı hayranlık ihtiyacı ve başkalarına empati eksikliği ile karakterize edilen bir kişilik bozukluğudur. Kendinizi evrenin merkezi olduğuna ve her şeyin sizin etrafınızda döndüğüne inandığınız bir yanılsama durumunda yaşamayı hayal edin. Bu bozulmuş gerçekliği sürdürmek yorucudur ve narsistlerin nefret ettiği her şeyi etkiler. Stoacı felsefeye göre, başkalarının eylemlerini kontrol edemeyiz, sadece tepkilerimizi kontrol edebiliriz. Bu ilke, narsistlerle uğraşırken özellikle önemlidir. Onları değiştirmeye çalışmak yerine, davranışlarına nasıl tepki verdiğimize odaklanabiliriz. Birinci, hayır kelimesini duymak. Narsistler, hayır kelimesini duymaktan nefret ederler. Şişirilmiş kendini önemseme duyguları, reddedilme veya inkirla yüzleşmeyi onlar için katlanılmaz hale getirir. Onlar için, hayır, sadece bir kelime değildir. Büyüklenmeci benlik imajlarına doğrudan bir saldırıdır. Her istediklerine hak kazandıklarına inanırlar ve herhangi bir reddedilme, yanılsamalı dünya görüşlerine meydan okur. Ünlü Stoacı filozof Epiktetos, başkalarının eylemlerini kontrol edemeyeceğimizi, sadece tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi öğretir. Bu yüzden, bir narsistle uğraşırken sakin ve kararlı kalın. Reddedilme tepkilerinin huzurunuzu bozmasına izin vermeyin. Sakinliğimizi koruyarak, iç huzurumuzu korur ve gücümüzü gösteririz. Narsistin, hayır kelimesine olan aversiyonunu ele almanın pratik bir yolu, sakin ve kararlı iletişim pratiği yapmaktır. Bir narsistin talebini reddetmeniz gerektiğinde, bunu duygusal olmadan ve geniş açıklamalar sunmadan yapın.
Sadece, "Hayır, bunu yapamam," demek genellikle en iyi yaklaşımdır. Ne kadar az duygu gösterirseniz, onları manipüle etmek için o kadar az cephane verirsiniz. Ayrıca, bu sınırı sürekli olarak güçlendirmek önemlidir. Narsistler, farklı bir yanıt umarak kararlılığınızı defalarca test edebilirler. Sıkı ve tutarlı kalın, zamanla sınırlarınızın kolayca aşılmadığını öğrenebilirler. İkinci sınırlar. Narsistler sınırları sevmezler çünkü sınırlar kontrollerine engel olur. Güçlü kişisel sınırlar hissettiklerinde, genellikle daha kolay hedeflere yönelirler. Sınırlar, başkalarını manipüle etme ve hakim olma yeteneklerini tehdit eder, bu da onların benlik saygısı ve güç duygusu için esastır. Marcus Aurelius, zihinlerimizi dikkat dağınıklığından uzak tutmamızı ve prensiplerimize odaklanmamızı hatırlatır. Net sınırları korumak çok önemlidir. Kararlı kalın ve zihinsel alanınızı onların müdahalelerinden koruyun. Sınırları belirleyerek ve uygulayarak, hayatımızı kontrol altına alır ve narsistin üzerimizdeki etkisini azaltırız. Narsistlerle etkili bir şekilde sınır koymak için, tutarlı ve kararlı olmak önemlidir. Narsistler, zayıf bir nokta bulma umuduyla sınırlarınızı defalarca test edecektir. Sınır ihlallerine sakin, kararlı ve tutarlı sonuçlarla yanıt verin. Örneğin, bir narsist sürekli sözünüzü kesiyorsa, sakin bir şekilde konuştuğunuzu hatırlatın ve noktanızı ifade etmeye devam edin. Zamanla, kolay bir hedef olmadığınızı öğrenebilirler. Ayrıca, fiziksel ve duygusal mesafe oluşturmak faydalı olabilir. İletişimi azaltmak ve etkileşimleri sınırlamak, sınırlarınızı korumanıza ve zihinsel sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Üçüncü, başkalarının becerileri ve yetenekleri. Narsistler, başkalarının becerileri ve yetenekleri konusunda kıskançtır. Başkasının parladığını görmekten nefret ederler çünkü bu, yanılsamalı benlik imajlarını tehdit eder. Başkaları başarılı olduğunda, bu onların yetersizliklerinin acı verici bir hatırlatıcısıdır ve yoğun kıskançlık ve öfke duygularını besler. Seneca, başkalarının başarılarından kendi başarılarımız gibi zevk almamızı önerir. Kıskanmak yerine, başkalarının başarılarını kutlayın.
Bu zihniyet, narsisti etkisiz hale getirmenin yanı sıra kendi hayatınızı da zenginleştirir. Başkalarının yeteneklerini ve başarılarını gerçekten takdir ederek, bir topluluk ve paylaşılmış mutluluk duygusu geliştiririz. Bir narsist, başkasının yeteneklerini küçümsemeye veya baltalamaya çalıştığında, kişinin yeteneklerine karşı samimi övgüyle yanıt verin. Bu, narsisti yalnızca kızdırmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarıyla olan ilişkilerinizi de güçlendirir. Örneğin, bir narsist bir meslektaşınızın işini eleştirirse, "Bence mükemmel bir iş çıkardılar. Dikkatleri gerçekten etkileyici," diyebilirsiniz. Ayrıca, kendi yetenekleriniz ve başarılarınız için minnettarlık pratiği yapmak sizi daha da sağlamlaştırabilir. Güçlü yönlerinizi ve kaydettiğiniz ilerlemeyi düşünün ve herkesin benzersiz yetenekleri ve katkıları olduğunu kendinize hatırlatın. Dördüncü yanıldıklarının söylenmesi. Bir narsistin hatalarını göstermek, fitili ateşlemek gibidir. Yanıldıklarını kabul edemezler çünkü bu, mükemmel benlik imajlarını paramparça eder. Zihinlerinde, yanılmazlardır ve aksi yöndeki herhangi bir öneri, dikkatle inşa ettikleri gerçekliği tehdit eder. Stoacılığa göre, gerçek ve bilgelik ön plandadır. Gerçeği sakin ve kötü niyet olmadan söyleyin. Kötü tepki verirlerse, bu onların sorunu, sizin değil. Gerçek ve mantığa olan bağlılığınız önemlidir. Değerlerimize ve prensiplerimize sadık kalarak, narsist öfkesi karşısında bile bütünlüğümüzü koruruz. Bir narsistin hatalarını ele alırken, duygulardan ziyade gerçeklere odaklanın. Nesnel dil kullanın ve kişisel saldırılardan kaçının. Örneğin, yanılıyorsunuz demek yerine, verilere göre bulduğumuz şey bu diyebilirsiniz. Bu yaklaşım, savunmacı olmalarını tetikleme olasılığını azaltır. Ayrıca, hatalarını belirtmenin gerekli olup olmadığını da düşünün. Bazen, küçük hataları göz ardı etmek ve kendi huzurunuzu korumaya odaklanmak daha faydalı olabilir. Savaşlarınızı akıllıca seçin ve kendi iyiliğinizi ön planda tutun. 5. Gerçeklik kontrolleri. Narsistler, ara sıra fantezi dünyalarının çöktüğü anlarla karşılaşırlar. Bu gerçeklik kontrolleri, gerçek benliklerinin acı verici hatırlatıcılarıdır. Yanılsamalarını sürdürme çabalarına rağmen, gerçeklik kaçınılmaz olarak araya girer ve onlara önemli ölçüde sıkıntı verir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, gerçeği olduğu gibi kabul etmeliyiz. Herkesin kendi savaşları olduğunu anlayın ve bir narsistin yanılsaması onların savaşıdır.
Bu anları, gerçeğe ve gerçekliğe olan bağlılığınızı pekiştirmek için kullanın. Gerçekliği kucaklayarak, zor durumlarla başa çıkma yeteneğimizi güçlendiririz. Bir narsist, bir gerçeklik kontrolüyle karşılaştığında, topraklanmış ve sakin kalmak önemlidir. Uygunsa destek sunun, ancak dramalarına kapılmaktan kaçının. Duygularını kabul edin ancak yanılsamalarını doğrulamayın. Örneğin, bunun sizin için zor olduğunu anlıyorum, diyebilirsiniz, durumu çarpıtılmış bakış açılarına katılmadan. Ayrıca, bu anları kendi algılarınızı ve inançlarınızı düşünmek için fırsatlar olarak kullanın. Gerçekliğe dayalı olup olmadığınızdan emin olun ve narsistin çarpıtmalarıyla etkilenmeyin. Bu öz yansıma, merkezde kalmanıza ve netliğinizi korumanıza yardımcı olabilir. 6. Kaynak kaybetmek. Narsistler, insanları kaynak olarak görürler, hayranlık, ilgi ve onay. Bu kaynağı kaybetmek onlar için yıkıcıdır. Sürekli onaylama arzularlar ve onsuz işlev görmekte zorlanırlar, tıpkı uyuşturucudan mahrum kalan bir bağımlı gibi. Epiktetos, neyin kontrolümüzde olduğunu tanımamızı öğretir. Bir narsistin ihtiyaç duyduğu kaynaktan siz sorumlu değilsiniz. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın, eylemleriniz, tepkileriniz ve duygusal sağlığınız. Kendi ihtiyaçlarımızı ve iyiliğimizi ön planda tutarak, narsistin üzerimizdeki etkisini azaltırız. Kendinizi kaynak olarak kullanılmaktan korumak için, öz bakım pratiği yapın ve sizi destekleyen insanlarla çevreleyin. Narsistle olan etkileşimlerinizi sınırlayın ve onların onayını aramaktan kaçının. Bunun yerine, onayınızı kendi içinizde ve sizi gerçekten önemseyen insanlarda bulun. Bu odak değişikliği, narsistin üzerinizdeki gücünü zayıflatabilir. Ayrıca, sizi tatmin eden aktiviteler ve ilişkiler bulun. Hobilerle ilgilenmek, sevdiklerinizle zaman geçirmek ve kişisel hedeflerinizi takip etmek, narsistin etkisinden bağımsız olarak tatmin edici bir hayat kurmanıza yardımcı olabilir. 7. Başkalarını mutlu görmek. Başkalarında gerçek mutluluğu görmek, narsistleri rahatsız eder çünkü bunun kendileri için ulaşılmaz olduğunu bilirler. Bu, kendi boşluklarını ve gerçek neşe yaşama yetersizliklerini hatırlatır. Başkalarının gerçek mutluluğuna tanık olmak, yoğun kıskançlık ve hayal kırıklığı duygularını tetikleyebilir. Seneca, içsel neşe ve memnuniyetin değerine inanır. Kendi mutluluğunuzu geliştirin ve parlamasına izin verin.
Gerçek neşeniz, narsistin olumsuzluğuna karşı güçlü bir kalkan olabilir. Bize gerçek mutluluk getiren şeylere odaklanarak, onları bizi alt etmeye çalışırken daha az savunmasız hale geliriz. Bir narsist, mutluluğunuzu baltalamaya çalıştığında, pozitiflik ve minnettarlıkla yanıt verin. Mutluluğunuzu başkalarıyla paylaşın ve destekleyici bir ağ oluşturun. Örneğin, bir narsist başarılarınızı eleştirdiğinde, "Başardıklarımla gerçekten gurur duyuyorum ve aldığım destek için minnettarım," diyebilirsiniz. Bu yanıt, yalnızca mutluluğunuzu pekiştirmekle kalmaz, aynı zamanda onların olumsuzluğunu da vurgular. Ayrıca, anlamlı deneyimlerle ve ilişkilerle dolu bir hayat inşa etmeye odaklanın. Pozitif etkilerle çevrelenin ve size tatmin getiren aktivitelerle ilgilenin. Güçlü bir kendilik ve amaç duygusu geliştirerek, narsistin sizi aşağı çekme girişimlerine karşı daha dayanıklı olabilirsiniz. Narsistlerle uğraşmak zor olabilir. Ancak Stoacı felsefenin bilgeliğiyle bu etkileşimleri zarafet ve güçle yönetebiliriz. Unutmayın, tepkilerinizi, sınırlarınızı ve gerçek ve mutluluk arayışınızı kontrol edersiniz. Stoacı prensipleri benimseyerek, iyiliğimizi koruyabilir ve narsist davranışlara karşı bütünlüğümüzü sürdürebiliriz. Stoacı prensipleri uygulamak için pratik ipuçları. Günlük yansıma, her gün birkaç dakika etkileşimlerinizi ve zorluklara nasıl tepki verdiğinizi yansıtarak geçirin. Bu uygulama, topraklanmış ve eylemlerinizin farkında kalmanıza yardımcı olabilir. Farkındalık meditasyonu. Farkındalık meditasyonunu rutininize dahil ederek farkındalığınızı ve duygusal düzenlemenizi artırın. Bu, stresi yönetmek ve sakinliğinizi korumak için özellikle yararlı olabilir. Günlük tutma, düşüncelerinizi, duygularınızı ve deneyimlerinizi belgeleyeceğiniz bir günlük tutun. Narsistlerle olan etkileşimlerinizi yazmak, netlik sağlayabilir ve gelecekteki karşılaşmalar için stratejiler geliştirmenize yardımcı olabilir. Destek arayın, arkadaşlarınızdan, ailenizden veya bir ruh sağlığı uzmanından destek aramaktan çekinmeyin. Deneyimlerinizi konuşmak, rahatlama sağlayabilir ve yeni bakış açıları sunabilir. Özel şefkat pratiği, kendinize karşı nazik olun ve narsistlerle uğraşmanın yorucu olabileceğini kabul edin. Özel şefkat pratiği yapın ve kendi iyiliğinizi ön planda tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve daha fazla ilginç içerik için abone olmayı unutmayın. Güçlü kalın, stoacı kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.